<laughs> Bienvenido amigo.
Hallo, evet hatırlıyorum da bir kelime daha var. Ha, willkommen, evet hoş geldin. Aa doğru lan, Willkommen House şey vardı. Willkommen House'da Türkiye'de bir tane şey var. Türk filmi vardı, sanat filmi. Güzeldi bak o. Hadi lan hadi, parça taktım. Mal mal özürlü özürlü hareketler yapma.
<chuckles>
Ya özürlü hareketler yapıyor yapıyor.
Ay Onryo.
Maalesef.
Çıktı bir yerden.
Ben de ya. Gözükmüyor da bir yok oluyor geliyor, yok oluyor geliyor.
İsmet mavi güzeldi be oğlum. Biz kardeşimle sikir sikiriz şu anda.
Nereye götürdü seni ya?
Bu televizyondan çıkması an meselesi mesela.
Kardeşim sikir sikir.
Gitti mi o?
Bak kardeşimle
Gitti mi?
Gitti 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 gitti.
sikir sikirken çıktı.
Geliyorum.
Gel abi, hızlı yaşıyorum.
Şurada jeneratör var.
Burada da jeneratör var abla.
Ay çok korkunç bu karakter ya.
Evet.
Işınlandı gene bir yere.
Bana ışınlandı ya. Bana ışınlandı da beni görmedi lavuk. Sana geliyor herhalde abla.
Ya yapma yapma.
Evet ben de.
Korktum yok mu?
Ya bıraksana.
Ben de. Bir yere ışınlandı ama nereye?
<laughs> Abla senin acil kaset alıp götürmen lazım.
<laughs>
Abla bana geldi.
Ben bununla oynamak istemiyorum.
Ölecek gibiysen yanına geleceğim abla.
Beni tüne şey yapıyor işte, düşürecek şimdi.
Görmüyorum, körlük var. Neredesin?
Çalıdayım.
Aa gördüm ama alakasız bir yere götürüyor.
Abi geldi bir anda bir elledi var ya bana.
Kör olmuyor.
Kör olmuyor, kör olmuyor.
Kör olmuyor.
Damn. Damn.
Nereye gitti goddammit?
Bende, bende, bende.
Sende sende sende. Aldım aldım aldım.
Bende değil artık, bende değil artık, bende değil.
Sardım sardım sardım.
Tamam tamam tamam.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Gelmedi gelmedi gelmedi.
Sağ sağ sağ. Sol sol sol. Yat yat yat.
Geldi geldi geldi.
Yat. Kalk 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 kalk.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Kaç kaç kaç.
Koştu koştu koştu.
Abla senin kaset alman lazım abi.
Benim peşimde Ozi. Ne dedin?
Kaset alman lazım.
Ha, kasetim mi doluyor benim? Televizyon bulursam alacağım.
Şuraya koyacağım.
Ay.
Şimdi bunu bir yere mi takacağım?
Göstermiş olması lazım abla nereye takacağını.
Sarı sarı bir tane televizyon gözüküyor.
Okey. Okey.
Merhabalar, hoş geldin. Peki bu palet neden çalışmıyor? Ey, ey oyun bir anlatır mısın? Space'i ne yapayım? Bir tarafıma mı sokayım bunu o patlatması için yani?
Şekteki şeyi yapıyorum. <gasps> Geliyor.
Ben burada arkamda olan var ya. Körüm ben şu an.
Lan Allah kahretsin.
Abi arkamda dönüyor biliyor musun? Aa.
Ne bileyim abicim
Kum torbası! Kaç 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 kaç. Abi senin yüzünden az daha bitiremiyordum bu arada. Hit yedikten sonra bir daha oturdum Jen'e anca öyle.
ben seni bitirirdim. Şey ben seninkini bitirirdim. Petiyolu kurabiye yapmak istiyorum ama Petito'nun 7 TL olduğunu gerçekle uğraşıp. Ya 7 lira azmış. 7 liraya bir şey mi kaldı? Cidden.
Ama kaç tane 7 lira lazım?
Doğru. Bu önemli bir soru.
Eyvallah abi ya. Ne güzel saptın.
Petio bana ne?
Ne güzel saptın adam bana.
Spirit gibi bir şey.
Çıktı ya. O şekteki jen bitmek üzereydi ya.
Tam biz hallederik. Ya arkadaşlar biliyorum, sakin olun.
Geliyor. Geliyor. Kaç.
Dalgayı alıyorum. Yine bana mı geliyor?
Selamun aleyküm.
Yok.
Yok abi senden sürekli bize gidiyor.
Aynen. <laughs> Oha lan, öyle arka arkaya vurmak var mı? Nerede bu?
Jeneratöre oturunca mı kör oluyorsun?
Fatma niye kaset yapmadın? Seni öldürebiliyor şu an.
Ya aman.
Öldün ki.
Kördüm, kaset bulamadım.
Neredeydin abla?
Şekteyim.
Ya benim kaseti şeke attım.
Kıyamam ya.
Çıktı şekten.
Hemen. Umarım sarmamız bir tarafımıza kaçmaz. Kardeşim bırak.
Aha diğeri de bitiyor lan.
Ha!
Yeah. Şekin yanındaki kapıyı açıyorum.
Palet bitmiş. Mehmet iş işlemişler. Arkadaşlar tötten yememe.
<laughs>
Siktir, beni yakalarsa öldürebiliyor şu an.
Kaçtı kaçtı, koş çıkışa koş. <laughs> Süper be. Orada beni izledin mi?
İzledim izledim. Etrafında bir şeyler yaptınız, döndünüz, bir şeyler yaptınız.
<laughs> Etrafında döndüm. Dead Hard attım, bana vurdu, bir şeylere döndüm. Biraz daha döndüm sonra çıktım.